Burak, oğlum sen kimsin de ben seni dövüyorum. Bir dayak yerim. Ya dana, gerçi dana gibiyiz. Of ne içerik çıkar var ya. Allah'ım meme olur meme. <laughs> İki tane tombiş vuramıyor, yoruluyor, oturuyor. <laughs> Ay kafamda canlandı. Allah senin belanı vermesin. Ciddiyet lan azıcık.
Kardeşim bu Jahrein'e ne oluyor? Ahmet! Ne oluyor kardeşim? Ahmet Sonuç. Biz de obez dövüşü mü yapalım? Gel ringe çıkalım, ikimiz birbirimize vuramadan kalp krizi geçirelim diyorum. İstiyor musun onu? Rezil olalım Türkiye'ye falan. Kavgalar falan oldu da kardeşim bu Jahrein'e
Normalde 30 bin falan, burada 10, 20, 10, 9 falan.
20 bine aldık. 30 bindi normalde. 20 bine aldık.
20, 10, 9. Patlayacak galiba.
Vallahi çok kalabalık gördüm.
<laughs> Varlık kuyruğu.
Fiyatlar çok uygun. Ama öyle bakalım alışveriş yapabilecek mi bu kalabalıkta? İnşallah iyi olur. Eşimle beraber geldim. Eşimi kaybettim şimdi. <laughs>
Başın sağ olsun abi. Senin kredi kartı borcun değil mi 48K? 46.500. Biz böyle sikim sikim şeylere harcama yapmıyoruz kardeşim. Arksinal hoş geldin. 48 bin lira parfüm almış ya. YouTube. Kahve, parfüm, kitap, am tuzakları. Gürkan. Ya. Ya. <laughs> Şimdi kahve demlerdim de bu konuşmanın arkasından yapamam. Ondan sonra am komandosu derler. Olmaz. Ya bu yine mi geldi? Yine mi ya? Sıkılmış benden BB. Ne oluyor lan yine? Yine regle oldun değil mi? Bir şey yazdı. Ha, al. Ha, ne? Ah. Ah.
Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım. Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz. Bir yoruma göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım. Atmosfer nasıl da değişti değil mi? Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figürse öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki.
Bu arada öyle ben birebir gördüm. Gördüm, kanım çekildi.
Orospunun çocuğu seni. Allah
<laughs> Ya ben de mağdura yatacak sandım. Ah! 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 <laughs> Oy oy. Buranın en sevdiği şarkı işte. Esenyurt'tan çıkma bir tipin uyuşturucu ve cinsel şiddete özendiren şarkısı. Prada İsrail malı mıymış? Prada İsrail malı mı? Allah Allah, ne alakası var? <laughs>
Olduğum videoda hakaret olmamasına rağmen kalkmışsınız buna hakaret olarak saymışsınız. Ben sadece demişim ki kuldan korktuğunuz kadar Allah'tan da korkun.
Serkan ne oldu ya? <laughs> Serkan'ın Prada gözlüğü bende kalmış da. Abi markası görünmüyor. Bak Prada. <laughs> Ay, ay bu çok iyiydi. Prada.
Yani yorumların altına yazıyorsunuz. Valla çok iyi bir insandın.
Orada Prada bırakıyorum.
Arkadaşlar insanları bu kadar büyütmeyin. Kim olursa olsun biz kimseye hakaret etmedik.
Ya hakaret etmedik.
Kimseye de
6 saatte çay kaşığıyla küvet. <laughs> Ay, güzelmiş.